Merhaba arkadaşlar. Yeni bir köprü oyunları bölümünde hoş geldiniz. Girdik oyuna. Önceden çekmiştim ben bunun videosunu. Hunger Games çıkartamadım adam gibi. O yüzden de bunu çekeyim. Aklıma başka bir şey gelmedi. Çünkü dedim video koyayım yani, canım sıkılıyor. Hani olmuyor başka türlü. Ne diyeyim yani amına koyayım. Hunger Games çekilmiyor, bok gibi ya. Çok güzel oyun da bok gibi yani. İlk daha dakikadan ölüyorum. Lap diye böyle öldürüyorlar beni. Amına koyayım. Ben şu an... Ha, tamam. Crafting table yok mu kanka ya? Crafting table lazım bana. Sikeceğim, bir lag var burada azıcık. Şu demirleri almam lazım. Hemen bir taş yapalım hemen. Şimdi server oynamıştım önceden. Gören görmüştür. Çok fazla hile var. Nedeni ise serverda hile koruması yokmuş herhalde fazla. O yüzden amına koyayım yani. Salak saçma işler. Adamın kafasını bozuyor. Seni sikerim. AQ ne amına koyacağım şimdi. Gitti demirler. Öldürüyordu beni yavşak lan. Sikeceğim onu ben birazdan, bekleyin. Evet, sikemem daha doğrusu ama neyse. Elmas melmas çıkmadı mı acaba ya? Yavşak sen miydin lan benim altıma kazan? Amcık. Neyse. Biz şuradan dalalım işe. Şimdi bu oyunu biliyorsunuz herhalde. Yok, bilmeyen de vardır belki. Anlatayım tekrardan. İlk bölümde anlatmış mıydım? Tam anlatamamıştım herhalde. Neyse, şimdi oyun güzel. Ben onayını verdim. Ben onayı vermişsem olmuştur, bitmiştir demektir. Şimdi oyun... Bir dakika, taş koyabilirim. Koyduk. Şimdi böyle 4 tane ada var böyle, tamam mı? 4 tane ada. Böyle topluluklar var böyle, 4 tane takım. Her 4 takıma da bir tane işte. Her takıma bir tane ada düşüyor. O takım o adada doğuyor. Kendi adası işte onlar. O adadan işte demir bilmem ne, elmas, carçurt bilmem ne falan filan topluyorlar. Zırh filan yapıyorlar kendine işte, kılıç mılıç. İşte bu itemleri yapmak için 10 dakika süre var. Bu itemleri yapıyorlar. Ondan sonra savaşa başlıyor bunlar 10 dakikadan sonra. En sonunda işte kim kazanırsa birinci oluyor. Onlar işte puan veriliyor. Bilmem ne, zar surt, cart çurt. Olay bu yani. Hunger Games simsi bir şey işte, onun gibi bir şey.
Ne diyeyim yani. Böyle yani ama güzel oyun lan. Vallahi güzel oyun. Ben beğendim yani. Onayını verdim zaten. Onayını vermişsem olmuştur bitmiştir yani. Bir hile işte, hile olayı var. O olmasa güzel olacak. Ama o da her zaman çıkmıyor yani. Ama oluyor yani. Server çok tutuluyor. Ama nasıl hile koruması fazla yok bilmiyorum amına koyayım. Hani insanlar geliyor böyle, tamam uçuyorlar, her türlü uçuyorlar yani. MSG'de böyle bir şey yok mesela. Ha, var da her zaman yok. Bunu buradaki kadar yok. Ne diyeyim yani amına koyayım ya. Şunları alalım da. Sonra kalıyor. Fakir fakir dolaşıyoruz yani. Buna elmas veya demir çıkarma zamanı geldi, hadi bakayım. Bu çakıl taşından nefret ediyorum bak. Of. Şuradan gidelim veya şöyle kazalım ya. Sağlı sollu, sağlı sollu. Ben ilk önce bir şuna kazayım da demir kazmam bitmesin. Bir meşale yapacağım ben ya. İşe yarıyor meşale de yani önümü görmek için. Hem siz görürsünüz hem de ben. Daha iyi olur yani. Ha, kömür güzel. Kömürün olduğu yerlerde demir falan çıkabiliyor. Dikkat edelim. Elmas da çıkabiliyor daha doğrusu. Ana. Lan kar mı lan bu? Lan biz karaya mı ulaştık? Toprak ne alaka amına koyayım ya. Ulan. Amına kodum çocuğu seni. Ne arıyorsunuz lan burada? Oğlum yürü git. Oğlum siktirin gidin lan. Bak zırh yapamıyorum sizin yüzünüzden ya. Tövbe yarabbim ya. Şimdi böyle oyunda değişik değişik olaylar var. Mesela suya daldığın zaman ölüyorsun. Ha, her adada olmuyor bu. Bazı adalarda. Mesela sulu adalarda ölüyorsun. Su yüzünden. Ha, adam diamond bulmuş seviniyor. Neyse amına koyayım. Suya düştün mü ölüyorsun her türlü yani. Kurtuluşun var. Hani çıkana kadar işte. Çıkamadığın sürece geberdin amına koyayım. Kurtuluşun yok ama çıktığın zaman kurtulursun tabii yani. Her türlü. Şuraya bir tane meşale koyalım da. Abi elmas lazım la bana. Az önce salak saçma bir tane video çekeyim dedim burada. Yok, öldüm.
Şimdi bizim takım kaç kişi? Sarı takım 7 kişi. Mavi takım 2, 4, 6, o da 7 kişi. En fazla demek ki yeşil var. Yenebiliriz yani, belli olmaz. Aa, dışarı çıktık. Lan. Şuraya kazalım. Kaç? 13 demirimiz olmuş. Aslında buraya koymasam iyiydi de. Şuraya koyayım. Şöyle. <laughs> Hadi bakalım siz pişin amcıklar. Ben şurayı kapatacağım. Gerçi yine geliyor yavşaklar da. Ha demir. Ben burayı nasıl görmedim lan? Şöyle kapan kapan. Hı, tamam kapattık, güzel. Şurayı da kapatalım. Düşeriz müşeriz aman diyeyim. Şöyle. Aha yine sonuna geldik. Shift'e basalım da düşeriz falan yara yeriz valla. Bir dakika. Lan. Adamlar geliyor sandım ya. Geliyorlar herhalde ama bilmiyorum. Gelirlerse sikerim yalnız ha. Şu demiri alayım da ben. Tuzak yapayım diyecektim. Bir dakika. Yok, kazmayayım altını, düşerim. Bir dakika kalmış. 1,5 dakika falan var. Oyunun başlamasına. Elmas bulamadık ya. Kılıç yapamayacağız. Şöyle çıkalım da. Şu demirleri de koyalım tekrar. Bir crafting table koyalım şuraya. Bir zırh yapalım. İyi, zırh olduk, bir tane yaptık. Gelmiyorsunuz değil mi lan? Arkada adamlar var. İtemleri çalarsa yani artık yani ne diyeyim.
Bazen böyle ipneler çıkabiliyor. Ne diyeyim yani? Kendi adamını öldürüyorlar. Kendi takımındaki adamları öldürüyorlar. Benim kaç kere başıma geldi. Hani az önce demiştim ya, suya mesela düştüğün zaman ölüyorsunuz. Adam altına bir su şey yapıveriyor, getiriveriyor. Denizden işte. Su çıkartıyor, öldürüyor seni amına koyayım. Öyle manyaklar var yani. Gerçi ben de yaptım o işi ama. Neyse. Mesela adam bu bölümde altını kazdım, düşürdüm adamı. Artık arkamdan ne kadar sövmüştür orası ayrı konu ama. Neyse amına koyayım ya. Elmas var mı elmas? Yok vallahi hiç elmas yok. Ama burası uçurum amına koyayım ya. Lan oyun kasıyor, ne oluyor? Şöyle koyalım, bir tane hazır çakalım şöyle. İyi, fulleneceğiz. Anam sarı takımdan, sarı takım birini öldürdü. Bizim takımdan. Bir ipne. Kim acaba lan? Ha, yazıyor zaten. Ha, elmas bulabilsem güzel olacak. Artık yukarı çıkarım ben elmas bulursam. Aslında güzel oyun ya. Hani oynasanız seversiniz aslında. Şu demiri alalım. Aha. Yine demir amına koyayım ya. Ulan yine mi demir? Çok demir çıktı lan. Asittir, demir kazma kırıldı ya. Şöyle bir ayakkabı yapalım, fulllenelim. Bir tane kılıç yapalım. Have a diamond. Şu an en fazla olan biziz. En fazla oyuncusu olan takım. 7 kişiyiz. Bakalım. Bu ne lan? Burayı kim kapattı ya? Ha, ben kapattım herhalde burayı. Adama diamond kılıç var. Şöyle dur. Hah. Ne yapalım? Bulamadık elmas. Çıkalım mı yukarı? Demir kılıçla da savaşırız. Sorun yok ya. Çıkalım yukarı. Bu ipneler nerede?
Yemek yiyelim de. Aa, adam var karşıda ha. Ben şu kılıcı alayım da şuraya. Bir de oyundan şeyden bahsetmedim. Kitler var böyle. Kimisi paralı, kimisi bedava. Elma kiti var mesela. Sana işte 5-6 saniyede bir veya 2-3 saniyede bir işte elma geliyor. Öyle güzellikler var. Tabii paralı olanlar daha fena. Onlara direkt böyle kazma ile başlayabiliyorsun oyuna. Hani kılıcı bana atsana ya kanka. Atmaz ki yavşak. Bu kimden? Şunu düşürebilir miyiz? Bizden herhalde o ya. Give me diamond yazalım bakalım. Veren yok tabi de. Belki verirler. Ulan kılıç dileniyoruz ya. Ananı sikeyim lan. La sen kime atıyorsun yavşak? La bizden o zaten. En çok oyuncusu olan takım biziz. Bir şeyler yapmamız lazım. Elmas kılıç da olsa tam olacak ama. Yok. Adam bulmuş elmas mesela. Bende yok şu an. Bir dakika şunu alalım. Şunu da alalım. Şu serverda değişik bir şey var. Mesela lan crafting table lazım. Çorba içtiğin zaman sana doldurum. Ananı sikeyim, adamlar geliyor. Adamlar geldi lan. Koşun oğlum. Dalın lan dalın. Nerede lan bunlar? Adam aldı bir tane bizim yavşı salağa. Help me yellow team.
Oğlum adamların hiçbirinde zırh yok lan. Allah'ın manyakları ya. Mavi takım çok az kişi. Birini öldürsem mesela zırh düşse filan. Yani zırh var. Adamları verdim yani en azından. Lan adam bizdenmiş. Bir dakika. Ben ortaya gitsem şu salakla acaba? Yeşil takım da fena ha. Aha mushroom. Alalım şunları da. Lan ananı satayım. Lan alalım şunları. Dur dur geliyorlar. Siktim seni yavrum. Bekle. Sen kimin adamını alıyorsun amcık? Senin amına korum. Burası Çorum yavşak. Attım adama. Sikerler böyle lan. Sanırım video çıkacak inşallah. Ben şu çorbaları şöyle dizeyim. Çünkü savaş sırasında çok gerekli olan bir malzeme. O yüzden sana sonuçta can dolduruyor böyle. Bildiğimiz altın elma gibi. Bu ne lan? Adam hatta altın elmadan bile daha hızlı herhalde. Çorba. Ben gezeceğim ya, bana ne. Of of. Savaşıyor yavşaklar. Geldim yardımına. Lan öldüm. Çorba. Lan ananı satayım. Adamların ortasında kaldım. İç şunu iç. Kaç. Kaç kaç. Ulan niye beni yalnız bıraktınız oğlum ya? İbneler beni yalnız bıraktı ya. Üf. Salak gibi daldım adamların ortasına. Elmas kılıç falan da gördüm ben herhalde ama. Ne misiniz oğlum siz lan? Gavatlar. Go atak. İngilizcem süper ya. Fena İngilizcem var değil mi? Evet. Tahta yok amına koyayım ya. Almamız lazım. İki kişi lan sonuçta değil mi?
Help me. Go. Attack. VS go. Amına koduklarım. Hadi lan. Oğlum salak mısınız oğlum ya? Size burada çatır çutur İngilizce konuşuyoruz hadi la. Amını gözünü siktiklerim hadi. 4'e 2 alacağız her türlü hadi. Amınıza koyayım sizin go diyorum. Amına kodum salakları lan. Lan salak bir bak bir. Adama yardım ediyoruz. Amına koduklarım lan. Ay bunlar salak ya. Bunlar harbi salak. Aldım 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 aldım. Her türlü aldım lan. Aha elmas kılıç düştü. Neyse ben şu salağı da alayım. Oyunu bitirelim burada. FPS düşüklüğü yaşıyorum şu an. Geçti. Bazen böyle mal mal FPS düşüyor bilgisayarda. Tabi zaten bilgisayar kötü yani amına koyayım. Ondandır muhtemelen. Veya Fraps'tandır. Fraps zaten bazen deliriyor. Bir de şu an full size çekiyorum en yüksekte. Render'de sikecek gibi mi neyse yani yapacak bir şey yok. Çorba bir tane mi var? Nerede o mal? Abi bunlar salak ya. Bunlar geri zekalı. Bunların kafasına bir şamar çakacaksın. Mal bunlar hala item peşindeler. Yellow team go attack. Amına kodum salakları. Bunlar harbi mal ya. Bunları döveceksin. Bunların tövbe yarabbim ya. Öteki salak nerede şimdi? O da var değil mi? O malı da bulmak lazım. Neredeydi o mal? Öteki salak arkadaşı geldi, onu öldürdük onu. Arkadan filan çıkmasın vallahi. Ayva yerim ha. Mal bunlar. Salak bunlar ya. Bunlar tövbe yarabbim ya. Ulan söldüreceksiniz illa. Hadi oğlum ya. Neyse ben sikeceğim adamı ya. Vallahi. Ben uğraşamam bunlarla. Oha adam ev mi yapmış lan? Ne alak? Aha adamı gördüm. Aha da. Çorba var. Çorbayı almak lazım.
Çorbayı bulalım. Ha, çorbayı bulduk. Başka elmas kılıç falan var ha. Neyse var zaten bende. Gerekli değil şu an. Salağı bulalım. Oo, bu ne lan? Oha amına koyayım. Adam kapatmış. Bir dakika. Dalalım mı ya? Ha? Dalalım mı kanka? Ana elmas. <laughs> Ulan kendi takımımda şey orada bulamadım. Burada bulduk ya. Vay anasını. Şöyle bir dalacağım artık yani. Ne yapsam? Siktim siktim. Aldım aldım aldım. Oo, bitirdim. Gerizekalılar hala item peşinde. Allah'ın malları sizi. Neyse arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.